Hepinize merhaba arkadaşlar, craft master'ın bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina The Cellar ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz arkadaşlar kaçış bölümü olacak arkadaşlar. Kitapları toplayıp kaçmaya çalışacağız, bakalım yapabilecek miyiz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın, yorum yazıp bildirimleri tüm açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yaptığınız küçük bir hareket çok büyük bir destek olarak geri dönüyor arkadaşlar. Ee, bugün de yayınımız var. Onu da kaçırmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen play'imize basıyorum. Ee, buradan Easy'de oynamıştık en son. Medium'u alalım. Medium'u alalım tekrardan. Ee, kaçış kapımız bu. sekiz tane e, şey bulmam gerekiyor. Kitap. Biz şu an yukarılardayız arkadaşlar. Kilitli. Burada bir şey yok. Oradalar. The Cellar ikiyi arkadaşlar çok seven olmuş. Ee, oyunu The Cellar ikiyi seven kişiler olmuş, yorumlarda gördüm. Bu videonun devamı için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, e, görüşlerinizi arkadaşlar yorum olarak bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar tabi devamının daha çok daha çabuk gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız çok önemli. Şu tarafa doğru bir bakalım ya. Ay Allah'ım. Peşime düştü bu gene ya. Geçen seferki videonun aynısı oldu bu. Aynı akara kukara abi ya. Allah Allah. Geçen seferki gibi oldu bu da ya. Yok ya. Anahtar. Dur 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 dur. Anahtar. Arkadaşlar daha demin Game Over'ı gördük. Şimdi tekrardan başlattım. Lan kapanma. Ekrana hızlı basıyorum diye mi kapanıyor acaba ya?
Abi sesler gelmeye başladı. Bunlar yakın. Aa, buldu bile. Beni buldu bile. Bu nereden buldu beni ya? Mıknatıs mı var bende? Bu nereden buluyor beni hakikaten de? Mıknatıs mı var bende? Ne var abi ya? Bunlar nasıl buluyorlar beni? Ya oğlum. Gene öldüm ya. Gene kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Bak hep aşağı taraftan geliyorlar bak. Burada yok. Bir sesler geliyor. Çok yakın bir yerden sesler geliyor arkadaşlar. Se- şeyi kapattım. Şu an kapının önünde. Kapının önünde şu anda yapacağım bir şey yok. Çünkü burada duracağım. Gitmesini bekleyeceğim. Gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnşallah gitmiştir. Aha, bir kitabı bulduk. Sesler çok yakın arkadaşlar. Gene ışığı kapatıyoruz. Kusura bakmayın. Bu burada bir yerde. Ama yakınlarda dolanıyor bu arada, ben biliyorum. Solu seçtim ama İnşallah burada değillerdir. Solu seçtim ama çok tehlikeli bir karar verdim. Ya oğlum neredesin? Nereden buldun beni? Hayır, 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 hayır. Bu buradaymış, bu buradaymış. Buradaymış. Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Oğlum kim peşime düştü lan? Alo, kim peşime düştü? Nereden gördü bu beni? Nereden gördü bu? Alo. Kanka bu nereden gördü beni? Oğlum yeter lan. Peşime düşüp durmayın. Aha. Abi bırakın peşimi ya, bırakın. Sesler çok yakın bu arada. Yemin ederim bak çok yakın. Çok yakın. Sesler çok yakın. Aa! Slender'ın anneannesinin ne işi var? Aa! Oğlum Slender arkadaşlar. Tekrardan deneyeceğim. Bu video bir on dakikalık falan olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü çok çabuk çıkıyorlar karşıma. Beni çok çabuk buluyorlar abi. Nereden buluyorlar beni hakikaten onu da bilmiyorum. Abi sen nereden çıktın şimdi? Şimdi sen nereden çıktın abi? Küfür etmeyeyim de ne yapayım?
Allah'ım kırdı kapıyı, kırdı kapıyı, geliyor bana doğru ya. Deli misin oğlum sen ya? Oğlum sen deli misin? Tokat atıyor bir de bana. Aha bir kitabı buldum. Allah'ım gene peşime düştü ya. Oğlum beni mi takip ediyorsun lan sen? Allah Allah, manyak mısın sen ya? Psikopat mısın oğlum? Beni ne takip ediyorsun? İki manyak beni takip ediyorlar ya. Allah. Senin var ya ben ananı. Tamam mı? Küfür ediyordum az daha ya. Lan. Hı hı. Bir şey çıkmadı. Zort. Zort. Bir şey çıkmadı. Aha. Çıktı. İkinci kitap. Evet, ikinci kitap. Güzel. Evet. Ee, şimdi düz. Şimdi düz devam edeceğim şuradan aşağı doğru. Ya dur. Dur. Allah'ım ya. Yemin ederim ya. Sinir bozucular ya. Abi böyle bir sinir bozucu oyun yok ya. Bu nasıl oyun ya? Slendrina The Cellar iki ya. Niye bu kadar zor ya bu oyun? Anlamadım ki. Bir amacı olmalı yani. Bir sinir bozucu bu oyun ya. Nasıl bir oyun anlamadım ki ben bu oyunu ya. Abi bak bir yandan bu üçü bir yan, zaten Slendrina bir yandan, Slendrina'nın annesi bir yandan, o yerde yürüyen felaket bir yandan. Abi ne oluyor ya? Biri bitiyor biri geliyor, biri bitiyor biri geliyor, biri bitiyor biri geliyor ya. Zaten Slendrina hep çıkıp çıkıp duruyor, anlamadım ben onu. Pat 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 çıkıp duruyor, anlamadım ben geri zekalı Slendrina'yı ya. Siniri bozuldu yemin ederim ya.
Bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı kalp et, kalplemeye çalışıyorum. Önerdiğiniz oyun olursa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, bildirimleri de tüm açmayı unutmayın arkadaşlar. Her attığım videolardan ve açtığım canlı yayınlardan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdiden hepinize e, iyi günler diliyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.
They'll be calling me royalty.